Artık dokuzuncu aşama ve üç yüz altmış derece kapanmaya başlayacak. Etraf sislendi. Sisin içerisine belki bir bombalar denilebilir ama altı bombası varmış Rebellion'ın. Ama birazcık pozisyon zor olacak. dörde birlik pozisyon ve galibiyet Ozorox'a geldi.
Evet, şimdi Sylas Frozen'ı da Yekta'yı da zorlamaya başladı. Reis Frozen'ı yere indirdi. Reis Frozen'ı yere indirdi. Yekta'ya da Frozen'a da kurşunlar var orada. altı yüz hasarı geçen bir Reis görüyoruz. Frozen'ın garantisi geldi ve sonrasında S iki G maçı kazanmayı başarıyor. Winner winner chicken dinner.
Küçüklüğümdeki saklambaç oynarken kale kapanıyor diye söylediğimiz tekerleme aklıma geldi.
Aynen.
İçeriye baskısı geldi.
Lux!
Yani inanılmaz bir maç oluyor şu anda. Melisa Espor da içeriye ba- bayağı bir girdi.
Gitti Lux, gitti Lux.
Futi Spor elendi üçüncü olarak. Bir oyuncu kaldı Deniz Bike White Cats tarafında, o da alan içerisinde tek oyuncuydu ama Melisa Espor buradan galip gelmeyi bildi.
Y T Sports'ta bir kayanın arkasına sıkıştı. Yeni alan geliyor, onlara geçit vermeyecekler gibi.
Açık yakalandılar, açık.
Bir cana kadar düşürülen Peace var. İki oyuncu birden düşmüştü. Skor garantisi de çekildi ve Peace bakalım kendini alana mı bırakacak yoksa rakiplerine mi gidecek skor ve Regnum Carya bir kez daha Sanhok haritası kazanmayı başarıyor. Oyun başında iki oyuncusunu kaybeden Footy Sports oyun sonunda kaldı. Çok ince bir açıdan düşen Arvin'den sonra Rip yedi'de düşürülecek ve günün son galibiyetini Galacticos alıyor. Bu da aldıkları üçüncü galibiyet.